Sevgili Koç burçları, evet 27 Mart haftasını konuşacağız. Bu hafta güzel enerjiler var. Baştan söylüyorum, bu haftayı güzel bir şekilde değerlendirelim. Güzel enerjilerimizi evrene doğru gönderelim bence. Çünkü gökyüzünde Merkür ve Jüpiter kavuşumu bir kere sizin burcunuzda olacak. Yani belki de epeydir beklediğiniz bir imza atmak istediğiniz her ne varsa, bir sözleşme, anlaşma, bir iş ilişkisi olabilir, bir özel ilişki olabilir. Bunlarla ilgili oldukça şanslı etkiler var. Onun dışında Venüs ve Uranüs'ün kavuşumu olacak gökyüzünde. Bu da sizin para evinizde. Tabii Uranüs işin içine girdiği zaman bir olumlu tarafa bakarız, bir de olumsuz tarafa bakarız. Çünkü böyle sürprizler ve aniden olaylar da meydana getirebilen bir gezegen olduğu için, ama Venüs Allah'tan kendi asaletinde güzel bir noktada duruyor. İşte bu size bazı sürpriz paralar, sürpriz kazançlar getirebilir. Belki de bir ek gelir elde edebilirsiniz. Belki maaşınızla ilgili bir artış söz konusu olabilir beklemediğiniz bir anda gibi. Diğer taraftan bakacak olursak da para çıkışları da yine görülebilir Uranüs'ten dolayı ve tabii ki sizin doğum haritanıza da bağlı olarak bu yorumlar da değişiyor, unutmayın. Evet, diğer bir açı da arkadaşlar Mars Yengeç Burcu'nda ve 25 Mayıs'a kadar da Yengeç Burcu'nda kalmaya devam edecek. Sizin 4. evinizde. Yani 25 Mayıs'a kadar ev yuva alanlarında bazı hareketlilikler söz konusu. Biraz odağınızı, enerjinizi oraya doğru çevirmişsiniz anlamına geliyor. İkisinin arasındaki güzel açı aslında ev yuva ile ilgili bazı yapılandırmalar ya da bazı belki de hani taşınmak istiyorsunuzdur, bir ev arayışı içerisindesinizdir ya da elinizdeki bir evi almak ya da belki bir evi satmak istiyorsunuz. İşte Satürn'ün desteği arkadaşlar bu hafta gelecek, oldukça güzel. Satürn tabii 12. evden gelecek. Yani kadersel bir alanı da anlamına da geliyor. Bunun içinde tabii biraz sağlık konuları da var. Belki bir sağlık probleminizin çözülmesi anlamına da gelebilir ya da bir sağlık problemiyle ilgili bir sorumluluk almanız gerekiyordur. Bununla da alakalı olabilir ya da dediğim gibi belki de satışını uzun zamandır planladığınız bir yerin böyle hızlı bir şekilde satılması anlamına da gelebilir. Evet, güzel bir hafta, enerjisi güzel bir hafta. Böyle sürpriz güzel hem kazançlar var hem de özel ilişkilerinizde de böyle birçok şeyi yoluna koyabileceğiniz tatlı bir hafta aslında. Değerlendirin derim. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.